Merhaba sevgili dostlar. Bugün size çiftler arasında hakaret ve eleştiri nedir? Bunlar nasıl çözüme ulaşılır? Neler yapmak gerekir? Nasıl davranmak gerekir? Bunları ele almak istiyorum. Yine aldığım notlardan yola çıkarak sizinle paylaşıp söyleşebiliriz. Eleştiri mi hakaret mi ilişkinizi zedeleyen çok ince bir çizgi. İlişkilerde zaman zaman memnuniyetsizlik ya da kırgınlık yaşanabilir. Bu tür duyguların dile getirilmesi gayet sağlıklıdır. Ancak nasıl ve ne şekilde ifade edildiği ilişkinin güçlenmesini mi yoksa yıpranmasını mı sağlayacağını belirler. Burada en önemli ayrım eleştiri ile hakaret arasındaki farkı bilmektir. Eleştiri nedir? Amacı nedir? Amacı davranışa dikkat çekmektir. Ve o davranışın neticesinde eleştirerek değişim istemektir. Yöneldiği yerler neler olabilir? Kişiliğe değil, belirli bir davranışa odaklı olmalıdır. Örnek, beni dinlemediğini hissediyorum. Bu beni yalnız hissettiriyor. Yapıcı bir eleştiri. Karşılıklı anlayışı ve iletişimi geliştirir. Hakaret nedir? Amacı yaralamak, bastırmak, üstünlük kurmak. Bütün amacı budur yani hakaret. Yöneldiği yerler kişiliğe, zekaya, değer yargılarına ya da dış görünüşe benzerleri birçok örnekler olabilir, yönelebilir. Örnek, zaten hiçbir şeyi beceremiyorsun gibi, bu bir hakaret. Hakarettir. Ona beceriksizlikle suçlanıyor karşı taraf. <clears throat> Eleştiriyi hakarete dönüştüren unsurlar nelerdir? Sen, hep, sürekli, asla gibi genellemeler eleştiriyi hakarete dönüştüren belli başlı kelimelerden bazılarıdır. Alay, küçümseme, göz devirmeler, yüksek ses, mimiklerle saldırgan bir tavır sergilemek, mimiklerle saldırgan bir tavır sergilemek. Geçmiş hataları yeniden gündeme getirmek. Yani büyüklerimizin meşhur kelamı vardır. Temcit pilavı gibi ısıtıp ısıtıp önümüze getirmek. İşte bu onun ifadesi. Eleştiriyi sağlıklı hale getirmek. Nasıl olabilir? Sen dili yerine ben dili kullanmak. Her zaman söylediğim gibi.
Bağırıldığında kendimi gergin hissediyorum. Zamanlama çok önemlidir. Tartışma esnasında değil, sakin bir anda konuşun. Çözüm önerisi sunabilirsiniz. Örneğin, yemekten sonra biraz konuşabilir miyiz? Sana ihtiyacım var gibi. Hiçbir zaman unutulmaması gereken şeyler kişiler arasında. <clears throat> Hakaret geçicidir. Ama inanın izi derindir. Eleştirinin amacı cezalandırmak değil, yakınlaşmak ve anlaşılmak olmalıdır. Ben yapıcı ve yıkıcı eleştirilere, hakaretlere örnekler verdim. Biraz evvel verdiğim örneğe bir başka örnek de verebilirim. Davranışlarda, örneğin yapıcı bir eleştiride bana yardımcı olmaman benim çok yorulmama neden oluyor. Bu gayet yapıcı bir eleştiri ama baktığınızda eleştiri gibi görünmüyor. Yani bunu yıkıcı olmasına çevirirsek, sen zaten hep tembelsin, bana yardımcı olmazsın ki gibi. Hakaret. Aptalsın, seninle konuşulmaz zaten. Burada doğrudan kişiliğe hakaret var. Kişiliğe saygısızlık var. Ve kişi de kendisini zaman içinde acaba gerçekten ben de böyle miyim diye zaman zaman kendisini öyle olduğuna kendi kendine ikna edebilir. Uzun vadede sürekli eleştirmek veya hakarete uğramak kişide özgüven kaybına, ilişkide ise duygusal uzaklığa yol açar. Zamanla biriken öfke, savunma hali ve uzaklaşma baş göstermesidir. Sevgili dostlar, güzel bir beden dili, güzel Türkçemizde gayet güzel konuşup iletişim kurmak varken nedendir hakaret, nedendir eleştiri? Güzel bir beden dili ve güzel Türkçemizle güzelce karşılıklı konuşarak büyüklerin söylediği gibi hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa anlaşırlar. Güzel güzel konuşarak, anlaşarak çözülmeyecek bir sorunun olduğuna inanmıyorum. Bütün sorunların çözülmesi dileğiyle hakaretsiz, eleştirisiz günler diliyorum. Teşekkür ederim.